Cüce Geyik ve Dev.
Hmm.
İşimiz bitti. Bitti diyorum, mahvolacağız. İşimiz bitti. Hepimiz öleceğiz.
Evet.
Hepimiz.
O deve karşı savaşmamız gerekiyor. Ama nasıl bilmiyorum.
Hmm. Ne yapacağız?
Ha, kaplandan yardım isteyebiliriz. O çok güçlü, öyle değil mi?
Hiç durma. Muhtemelen önce seni yer.
Çözüm bu.
Deve gerek kalmaz.
Hmm, haklı olabilirsin. O zaman siz savaşın.
Ha?
Hı?
İkiniz de büyük ve güçlüsünüz.
Hmm, sizden daha büyük olabiliriz ama bizden çok daha büyük ve daha güçlü.
O dev.
Ve son derece acımasız.
Hı?
Hmm, biz acımasız değiliz.
Peki ne yapacağız?
Hmm. Oltanızın boyu sizin boyunuzdan uzun değilse, boyunuzu aşan sularda sakın balık tutmaya kalkmayın.
Hı?
Ne?
Ne?
Hmm. Hmm. Bu işe bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Aslında bu iş tam kancile göre.
Ha?
Hı?
Ha? Gidelim. Acele et.
Bekleyin.
Hı? Hı?
Kancil!
Aa!
Merhaba.
Aa! Aa! Ödümü kopardınız. Pekala, neler oluyor?
Oo! <laughs> Ah! Kancil, orman devasa bir tehlikeyle karşı karşıya. Gerçek devden söz ediyorum. Yakında hepimizi yakalayıp yiyecek.
Doğru söylüyor.
Yani?
Lütfen bize yardım et Kancil. Elimizden bir şey gelmiyor. Sen bir çözüm bulursun.
Hmm, elbette bulabilirim. Hmm.
Evet, biraz düşünmesi lazım.
Hmm.
Bize yardım edecek misin?
Kancil, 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 kancil.
Ee, tamam, size yardım edeceğim.
Aha, yaşasın! Tamam işte, yardım edecek. Kurtulduk. <laughs> Teşekkür ederiz Kancil. Sen bizim can kurtarıcımızsın. <laughs>
Kancil bizi kurtaracak.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Ee, yapmayı düşündüğüm şey şu.
Devam et, dinliyoruz.
Sizler yuvalarınıza dönün. Bu işte özel olarak ilgileneceğim. Tek başıma.
Ha? E, kendi başına mı?
Hı hı.
Evet ama işi çok zor.
Tek başına halledecekmiş.
Peki emin misin?
Kesinlikle. Hadi yuvanıza gidin. Ben hallederim.
Oo, gidelim. Hmm.
Hoşça kal.
Bu işi Kancil'e bıraktığımıza göre merak etmemeliyiz.
<laughs>
Ay, çok acımasız. Ay.
Hmm, Kancil'in aklından neler geçtiğini çok merak ediyorum.
Hı? Ha? Ah! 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 Hmm. Ah! Ah!
Belim tutulmuş.
Ah!
Dur bakalım. Söyle bakalım nereye gittiğini sanıyorsun?
Devam edecek.